Herkese merhabalar, ben Burak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da şey, e, Canva diye bir uygulama var arkadaşlar. Afiş, logo, sunum, Instagram gönderisi gibi bir sürü çeşidi var. Bunları size göstermek istedim. Arkadaşlar ilk önce videoya geçmeden önce benim, benim gördüğünüz gibi sağ üstte tasarım oluştur var. Oluşturun var. Benim gibi öyle bir şey olmasını istiyorsanız oturum açın kısmı var. Oturum açın kısmına tıklayıp öğrenciyseniz öğrenci kısmına tıklıyorsunuz. Orada sizin hangi e, lise, üniversite, ortaokul gibi şeyleriniz var. Ortaokul yok. Orada ortaokul olmadığı için diğer kısmını basıyorsunuz. Ben öğrenci olduğum için öğrenci kısmına direkt girdim. Ö- öğrenci olmayan kişiler ise başka şekilde de girebilir. Ya da öğrenci kısmıyla bir deneyebilirsiniz. Tam bilmiyorum. Öyle yaptıktan sonra benim gördüğünüz gibi sağ üstte tasarım oluşturun kısmı direkt site gözüküyor. Ee, onu yaptıktan sonra arkadaşlar şu an YouTube'da, yani YouTuber olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz gibi ee, en çok ilgilendiren şu an logo. Logoya bir tıklayalım. Ee, bakalım. Hı. Arkadaşlar, ha. Burada gördüğünüz gibi bir sürü logo çeşitleri var. Oyun logosu, şey, rozet logo, tas sanat tasarım logosu, moda logosu filan. Buradan şablon arayalım. Ne diyelim? Oyun. Oyun logoları, logoları konuşamadım. Gördüğünüz gibi burada çeşit çeşit çok güzel logolarımız var. Ben bu mesela şunu kullandım. Şu an benim YouTube logom bu. Şu an daha yeni yaptım. Şey, birkaç saat oldu, bayağı oldu. Şu da güzeldi. Bundan güzel buldum. Bunları da daha yeni yeni bulduk. Başka ne yapalım? Oyun logoları, oyun dekorasyon bu neymiş? Ha, bu başka bir şey. Bir tane daha vardı sanki orada, bakalım. Oyun logolu çıkmadı ya. Neydi? Neyse, çıkmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diyorsunuz ki ben atıyorum ben şunu beğendim. Ben diyorsunuz, diyorsunuz ki bu çok güzel ama ben bunun e, son bilmem ne yazan şeyi görmek istemiyorum. Tıklıyorsunuz, siliyorsunuz, tıklıyorsunuz, siliyorsunuz. Yazı yazmak istiyorsunuz. Üstüne tıklıyorsunuz ama yazı yazamıyorsunuz. Buradan metin kısmına geliyorsunuz. Buradan bir başlık ekleyin diyor. Ben direkt işte Burak yazayım durduk yere. Durduk yere. Bunu kaldı, alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. İsim güzel oldu. İşte e, diyorsunuz ama bembeyaz olmasın. Buradan neredeydi o? Bulamadım. Ha. Bunun üstüne tıklıyorsunuz ilk önce. Buradan metin rengi. A, koskocaman bir A var. Bunu tıklıyorsunuz. Siyah, siyah olunca gözükmüyor. Evet, yeşil, kırmızı, şey yeşil bilmem ne. Ee, mavi, mor. Bir sürü şeyleri var. Bunu bu diyorsunuz ki atıyorum ben bunu beğendim. Bunu alıyorsunuz, bu kalsın. Ee, burada başka şey, bu da e, bu yazım şeklini değiştiriyorlar.
Şunu tıklayayım mesela. Ha, bu para istiyor herhalde şunda. Ha bak, şu kral şeyi tacı olanlar paralıymış arkadaşlar. Tamam, biz şunu seçelim, atalım durduk yere. Böyle oldu. Diyorsunuz, diyorsunuz ki tamam ben bunu beğendim. İndir kısmına geliyorsunuz. İndiriyorsunuz. Karşınıza bu geliyor. Bundan direkt çarpı bas, e, bas, basıyorsunuz çarpıya, çıkıyorsunuz. İstiyorsanız otuz gün boyunca şeyini tıklayıp alabilirsiniz zaten. Burada işimiz bitti. E, afişe geçmiyorum. Sunuma da geçiyorum. E, İlk önce arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube'da bazı şeyler piksel istiyor. Bayağı şeyler piksel istiyor. iki bin kırk sekize bin yüz elli iki, bin seksene bin dokuz yüz seksene bin, bin gibi şeyler istiyor. Bunu özel boyut kısmına seçebilirsiniz. Ben seçtim hem de buradan bir tane. Çok bulamadım. Buraya da bir oyun yazayım mesela. Gördüğünüz gibi burada bir sürü çeşitler var. Tıklayıp işte isminizi isminizi yazabilirsiniz. Ee, bakalım başka ne vardı. Burada da oyun vardı. Ha, video pardon. Video kısmına geliyorsunuz. İstiyorsunuz tabii. <laughs> Ee, burada gördüğünüz gibi e, YouTube YouTube'da video çekenlerin video sonlarına biliyorsunuz ki oynatma listeleri koyuyorlar. Oynatma listeleri koyunca çok sade oluyor. Yani e, videonun sonu oluyor. Simsiyah şöyle bir ekran olması insan kim istemez ki? Diyorsunuz ki ben bunu sildim. İşte şöyle silemedim. Ha, sildim şimdi. Ee, şuraya metin bir başlık ekleyelim. Burak dedim diye. Ne? Alabilsem. Niye gelmiyor ya? Hah, geldi şimdi. İşte şu yüklemede sizin yüklediğiniz şeyler, yani işte Fenerbahçe logosu, Galatasaray, Trabzon, bir sürü işte Spor, başka logolar. Diyorsunuz ki, diyorsunuz ki atıyorum ben bunun arka plan kısmını sevmedim. Çok kötü, sade. Buradan geliyorsunuz arka plan kısmına. Ben şunu seçtim. Evet, yüklensin. Evet, böyle oluyor mesela. Çok güzel bir şey bence. Filtreler. Bu da sade falan yapıyor. Yani renklerini değiştiriyor şu arka planınızın. Ve indirdiniz yine istiyorsunuz. Bir de orada YouTube simgesi var. Ee, neredeydi o? Heh. YouTube simgesi. Ben yine oyun yazayım bir tur bakalım. Ya oyunla ilgili videolar çektiğimiz için. Gördüğünüz gibi yani buraya neyle alakalı olduğunu yazabilirsiniz ya da yazmadan da bakabilirsiniz. Bunlar simge. Bu da aynı ilk önce size gösterdiğim logolar gibi alakalı şey. Size gösterebileceğim başka bir şey var mı? Onlara da bir bakmak isterim. Ee, kitap kapağı, grafik.
Grafiğe de bir bakalım. Bunlar da aynı şey. YouTube küçük resim mi dedi orada, ben mi yanlış gördüm? Evet, doğru demiş. Bu da hala aynı şey ya. Aynen. YouTube güzellik. Gördüğünüz gibi zaten burada alakalı şeyleri yazıyor. Tümünü gördüğünce de bir sürü, yani onunla alakalı bütün her şey çıkıyor. Umarım size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Bununla alakalı bayağı da uğraşıyorum. Yani bununla ilgili bir sürü e, şeyler baktım. Bununla alakalı biraz da kendim bulmaya çalıştım. E, umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.